Anne bak. Başardım. Arasaka'nın en tepesindeyim.
Birileri planımıza sadık kalmamış gibi.
Agezer kızı ayağına getirdim.
Kafesini kırıp elimizden kaçanların başına neler geldiğinden haberin var mı senin?
O sınırı bir kere geçtin mi bir daha geri dönüşü yok. Kıçını yırtsan bile kurtaramazsın kendini.
Lucy.
David.
Yok lan öyle bir dünya. Kolay kolay nalları dikemezsin.
Adam Smasher hadi! Çabucak kurtul şundan!
Sen kimsin amına koyayım?
Demek ki Adam Smasher sensin.
Senin boyundaki birine göre üzerindeki ekipmanlar amma da sağlammış velet.
Vücudunda hiçbir organik parça olmadığından o teneke kafanda beyin denen şeyden kaldı mı merak ediyorum.
David benimle kal. Bana dön.
Üzgünüm. Keşke Ay'a beraber gidebilseydik.